Fena yağmur gelecek. Kütahya valisi gönderi paylaşmış. Öğle saatlerinden itibaren yağmur geliyor diye. Şu an zaten gökyüzünün yarısı kapalı, yarısı açık. Sırayla yağmur geliyor, sonra fırtına kopacak. En iyisi arabaya geçmek. Şöyle motoru götürelim. Kısa bir sohbet olsun. Dominar iki yüz elli ilk depoyla kaç kilometre gider? Bir diş yanıp sönerken iki yüz yetmiş kilometre gözüküyor. Demek ki iki yüz seksen ve üç yüz kilometre gidecek gibi duruyor diyebiliriz. Fena bozacak hava. Of, kaza olmuş. Dominar'ın kilometre nasıl sıfırlanır? İkincisine basılı tutuyorduk diye hatırlıyorum. Bakalım öyle mi? Gerçi o da otomatik zaten hepsini hesaplıyordu. Trip bir, trip iki. Şu trip biri sıfırlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam şuna basıyorduk. Bekliyoruz. Evet, sıfırladı. Gördüğünüz gibi trip iki hala aynı. Onu bakımdan bakıma yapıyorum. Genel kilometrede bu. Trip birden devam edelim. En sevmediğim havalar. Üstüm yağmur, her yer yağmur oldu. Islanmak değil de arabalardan gelen rüzgarla küçük noktacıklar bizi kirletiyor. O yüzden sevmiyorum şöyle araba arkasına gitmeyi. Bizim azot fabrikasının havayı ne kadar kirlettiğine bakın. Şu sapsarı gördüğünüz şey azot fabrikasından geliyor. Her yer masmaviyken bayağı gözüme çarptı. Bu kadar beklemiyordum ya sapsarı. Vay be, Dominar. Bizim emektar. <laughs> Bu en yenisinden. Çift renk grilerden. Güzel duruyor motor. Kolay gelsin.
Nasıl?
Gelmiş makine.
Vallahi anlamadım.
Gelmiş bayağı.
<laughs> Güzel, eyvallah. Çok fazla gitmiyor.
Valla.
yüz yirmi beşlik ya. Yenileri böyle.
yirmi beşlik mi?
Aha. iki yüzlü üretilmiyor artık. yüz yirmi beşten devam ediyorlar.
Sıfır mı aldın abi?
Sıfır.
Ne kadar?
otuz sekiz falan. Gelişe. Hadi hayırlı işler. Abi bir ara gaz ver abi. <laughs>
Çok güzel de durmuyor. Durmuyor motor.
Valla.
Abi.
A B S yok değil mi bunda?
Hızlı, gidişi, her şey çok güzel.
Aha.
Hızlı geliş falan on numara.
Evet.
Ben bunu aldım, tekrardan gidiyor.
A B S yok değil mi bunda?
İşte yok.
Aha.
Durmuyor. Direkt arkası gidiyor, ön bile sıra dediğim duruyor.
Aman dikkat et, gaza gelme çok. <laughs>